Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine Clio'muzla birlikteyiz. Biliyorsunuz Clio ile ufak bir kaza geçirmiştim. Bunu da bölüm bir olarak paylaştım. Şu an bölüm ikideyiz. Bu bölümde arabaya hangi işlemlerin yapılacağına karar verdim. Parçaları aldım. Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Yapılacak işlemler ve aldığım parçaları size göstereceğim. Daha sonraki bölümlerde de bölüm üç, bölüm dörtte de bu işlemlerin yapılması, atıyorum farların değiştirilmesi, atıyorum tamponun boyanması, işte panjurun takılması, etiketlerin yapıştırılması, torpido kapağının değişmesi falan, kaputun boyası göçük düzeltmeyle düzeltilmesi falan bir sürü işlem var. Kısaca bunları bölüm bölüm sizlerle paylaşacağım. Görmek istediğinizi düşünüyorum. Yorumlarda da birkaç tane arkadaş zaten bunları da detaylı olarak çekmemi istemiş. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse en azından belli bir kısmını kendiniz nasıl yapabilirsiniz, bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi arabamızı kısaca bir inceleyelim. Bakın tamponun burasında bir gördüğünüz gibi boya kalkmaları falan var. Panjurumuz bu şekilde kırık, cıvatayla sabitlenmiş ve farımız kırık. Ve kaputta da gördüğünüz gibi şurada bir göçüğümüz var. Aslında kaputun genelinde şurasında falan da göçükler var. Nokta nokta, hani yağmurdan dolayı, dolu hasarından dolayı göçükler var. Şurada bir bakın çamurluğumuzda çatlak var. Şurada. Aynı zamanda ön tarafında da bir ayağında çatlak var. Bir de arka tamponda aslında kazayla alakalı bir şey yok ama bakın şuralarında falan hep çizikler var. Sürtmelerden kaynaklı. Her yerinde boya atmaları var. Evet, arabamızın durumu bu. Şimdi gelelim yapılacak işlemlere. Yapılacak işlemler: ön ve arka tamponu götürüyoruz, boyatıyoruz. Ön ve arka tampon komple boyanacak. Yapmışken arka tampon da boyansın. Tertemiz çıkmış çıksın istedim. Farlarımız biliyorsunuz belki beş kere falan parlatmışızdır. Hep diyordum farları değiştirelim, farları değiştirelim diye. Bu şekilde değişmeseydi iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Farlarımızı da değiştireceğiz. iFar marka tercih ettim. Motorlusunu tercih ettim. İki tane far aldım. Farı alınca tabii ki bu panjurumuz kırık. Bu panjurun da yenisini aldım. Bu panjuru da değiştirmemiz gerekiyor. Panjuru değiştirmişken de orijinal panjurun üstünde bir etiket var. Değiştirmişken o etiketi de aldım. O etiketi de değiştireceğim. Daha sonra şu kapıdaki, biliyorsunuz bu yazıyı ben değiştirmiştim. bir dört sekiz valfti. Bunu bir altı on altı valf yapmıştım. Madem yaptık bir hayır, onu da yenisiyle değiştirdim. Bir de torpido kapağında bir çatlak var. Onu da gösterelim. Torpido kapağı aldım. Torpido kapağını da değiştireceğim. Torpido kapağının değişimiyle ilgili kesinlikle hiçbir kaynakta hiçbir şey yok. Bunu da sizlerle ilk defa ben paylaşacağım. Bakın torpido kapağını nasıl yamuk duruyor, görüyor musunuz? Şöyle açayım.
Şimdi içinde çok fazla şey varken kapatmaya çalıştığınız zaman altta bunun menteşesi var. Alttaki menteşeden yırtılıyor ve bu şekilde yamuk duruyor. Normalde şöyle durması lazım. Bizimki bu şekilde açık duruyor. O yüzden ben torpido kapağını da değiştirmek istedim. Yapılacak işlemler bunlar. Bir de aslında ben kaputu gözden çıkarmıştım. Yani sıfır kaput üç bin lira civarında. Boyasıyla birlikte bana beş bin lira gibi bir maliyeti olacaktı. Ama görüştüğüm ustalar sağ olsunlar içimi ferahlattılar. Yani bunun hiçbir şey, hiçbir şey yok. Boyası göçük düzeltmeyle biz bunu hallederiz dediler. O yüzden Afyon'da çok bilgili ve tecrübeli bir ustayla tanıştım. Kendisine gösterdim. Dediğim gibi de kendisi içimi rahatlattı. Bunu boyası göçük düzeltmeyle çok rahat bir şekilde yaparız. Orijinali gibi olur dedi. Öyle olunca kaputumuza da boyası göçük düzeltme işlemi yapılacak. Evet, araba yapılacak işlemler bunlar. Şimdi hemen aldığımız parçalara bakalım. Önce en üstte panjur var. Panjurdan başlıyorum. Panjur Remar marka. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıkartayım. Panjurumuz bu şekilde bir parça. Şuraları tampona giriyor. Burası da tampona giriyor. İşte burada da kaputun kilitinin olduğu yerler. Burası da etiketlerin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi etiketlerin olduğu yerler boş. Bakın panjur birebir aynısı. Biliyorsunuz bunlarda makyajdan dolayı panjur farklılıkları var. Eğer arabanız iki bin altı modelse mesela panjuru farklı çıkıyor. Panjur eğer siz de değiştirecekseniz dikkat etmenizi tavsiye ederim. İç kısmı da bu şekilde. Bu arada şimdi sökerken görürsünüz. Şurada bakın şarj dinamosunun önünde bir siperlik var. O çoğu panjur içinden çıkmıyor. Hatta bir tane takipçim onu bana sordu. Bende o yok, nereden al- alabilirim falan diye. Biraz bulunması zor bir parça. Diğerlerini çok rahat buluyorsunuz ama o biraz zor bir parça. Belki çıkmacıları falan gezebilirsiniz. Benimki iyi olduğu için ben aktaracağım. Panjurum kırık olduğu için ben bu kısmı hiç takmadan kullanıyorum. Yani yaklaşık bin iki yüz kilometre falan yaptım. Bunsuz hiçbir problem yok. Yeter ki şu panjurları yerlerine sabitleyin. Bakın o dediğim parça bu. Şarj dinamosuna herhangi bir işte kuş veya rüzgardan dolayı, tozdan, pislikten dolayı bir siperlik gibi düşünün. Bu normalde bu şekilde duruyor. Dediğim gibi bizimki kırıldı. Bakın buradaki etiketler var. Yenisinde etiketler yok. Şu şekilde. Evet bakın etiketi de buldum. Made in France. Orijinal Renault'dan satın aldım bunu. Yani artık biraz tercih meselesi. Bu fiyata değer değmez onu siz bilirsiniz.
Renault Clio iki panjur etiketi yazarsanız direkt bu parça gelecektir. Bakın bunda yedi tane bölme var. Burada da yedi tane bölme var. üç tanesi burada, dört tanesi burada. Bunu bu şekilde dördünü buraya, üçünü buraya yapıştıracağız ve bitecek. Sadece şu bizim yeni panjurumuzda olmayacak. Artık o da önemli değil. Hiç etiket olmamasındansa bu etiketi almayı tercih ettim. Şimdi farlara geçebiliriz. Dediğim gibi değiştireceğimiz diğer bir parça da bu. Yani bunu da Clio iki çıta monogram yazı falan yazdığınız zaman bu geliyor. Onun bir dördü var, bir altısı var, bir dört on altı valfi var, bir altı on altı valfi var. Ben güzel gözüktüğü için, bir de gönülde olan bu olduğu için bunu aldım. Bunu da dediğim gibi ilerleyen bölümlerde çekeriz. Şimdi de farımıza geçelim. Dediğim gibi ben iFar marka tercih ettim. Şu şekilde farımız. Şöyle. Şöyle uzaktan beni bir çeker misin? Fotoğraf, video kapağı yaparım. Evet. Şimdi bunlarda üç çeşit var. Bakın bizimkinin burası gri. Siyah olan var ve krom olan var. iki bin yedi ve iki bin sekizlerde gri. Önceki modellerinde siyah. Krom hangi modellerde çıktı bilmiyorum. Belki de özel üretimdir. Onu bilmiyorum. Farımız bu şekilde. Şimdi ben far alırken motorlu diye de bir seçenek vardı. Yaklaşık bu motora iki yüz elli lira fazladan para verdim. Ben bu motorun üstünde takılı geldiğini zannediyordum. Ama meğersem takılı değilmiş. Takılı olsaydı motorlu almak mantıklıydı ama bence takılı olmadığı için motorlu almak mantıklı değil. Ben aktaracaksam bir anlamı kalmadı yani motorlu almanın. Ee, zaten orijinal farımızda motorlar var. Size tavsiyem farı motorsuz alın. Eski fardaki motorları aktarmanız. Bu daha mantıklı olacaktır. Arkasında da bakın şu şekilde toz kapakları var. Ampulleri taktığınız zaman bunu da buradan arkadan kapatıyorsunuz. Herhangi bir şekilde toz almıyor. Şimdi far ampullerinin işte uzun, kısa, sinyal, park hepsinin aktarma işlemi yapılması gerekiyor. Tabii bunu sağ ve sol aldım. Sadece sağ veya sadece sol alsaydım öbürü farklı olacağı için çirkin gözükecekti. Dediğim gibi farımız da bu şekilde. Şimdi hemen torpido kapağımıza geçelim. Bakın torpido kapağı da bayağı bir güvenli parça da güvenli bir kutuda geliyor. Bakın bizimki tam şuradan menteşeden kırıldı. Bakın bu gördüğünüz gibi çok daha sağlam. Perçinli bağlantı zaten yerine montajlarken daha detaylı şekilde fotoğraflarını sizlerle paylaşırım. Torpido kapağımız da bu şekilde.
Arabanın arkasında triger seti var. Motor yağı var. Alternatör kayışı var. Ağır bakım zamanı da geldi. Bir yandan da ağır bakımını yapıp o videoyu da detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Ağır bakım videosu. Bu video bu kadardı. Daha fazla uzatmayacağım dediğim gibi. Kısaca bölüm iki yapacağım işlemler ve aldığım parçalardı. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.